Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Skyblock oynuyoruz. Üçüncü bölümdeyiz. Arkadaşlar e, bu bölümde pek yapacak bir şey bulamadığım için bölüm bayağı kısa olacak. Bilginiz olsun. E, ben bayağı bir tek oynayacağım. E, geliştikten sonra, zaman geçtikten sonra videolar sıkıcı geçmesin diye e, devam ettireceğim arkadaşlar. Şunlar büyümüyor. Siz bu, bu saplinglerin nasıl büyüdüğünü bana söylerseniz çok iyi olur. Çünkü bunlar burada büyümüyor arkadaşlar. Nasıl büyüyor siz bana söylerseniz iyi olur. Çünkü o zaman büyüyene kadar seri devam etmeyecek. Ee, arkadaşlar bu bölümde yani bu kadar. Hmm, bu bölümden sonra bir Traffic Roger, bir tane de yeni serimizden video gelecek. Futbol oyunu arkadaşlar. Güzel bir futbol oyunu. Ee, gerçekten iyi bir futbol oyunu. Önce denemesini yapacağım. Eğer güzel çıkıyorsa videolarda çekeceğim arkadaşlar videosunu. Arkadaşlar kanalımızın adını paylaşmayı unutmayın. Hmm, biraz böyle arkadaşlarınıza söyleyin. Yani kanalımız büyüsün arkadaşlar. Hepinize teşekkürler buradan. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve birkaç değişikliği söyleyeyim arkadaşlar. Buraya tarla yaptım gördüğünüz gibi. Bunu da video dışında yaptım. Ondan sonra aha beetroot'umuz olmuş. Hemen toplayalım. İki tane değil, tek bir tane çıktı ama buradan da iki tane bundan veriyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.